Selam dostlar. Bugün size öyle ünlülerden bahsedeceğim ki nasıl yani? O da mı artık aramızda değil diyeceksiniz. Evet, doğru duydunuz. Aramızdan ayrıldıklarına inanamayacağınız 5 ünlüyü bir araya getirdim. Hazırsanız başlayalım. 1. Cüneyt Arkın Türk sinemasının efsane aksiyon yıldızı 2022 yılında 85 yaşında aramızdan ayrıldı. Son anına kadar enerjisiyle hafızalara kazınan Arkın, dövüş sahnelerinin ve kahraman karakterlerin unutulmaz ismiydi. 2. Fatma Girik Yeşilçam'ın unutulmaz oyuncusu 2022'de 79 yaşında hayata veda etti. Hem sinemadaki güçlü duruşu hem de siyaset sahnesindeki cesaretiyle hepimizin hafızasında yer etti. 3. İlhan İrem, Türk rock müziğinin öncülerinden İlhan İrem 2022'de 67 yaşında vefat etti. Anlasana gibi şarkılarıyla nesiller boyu duygularımıza dokundu. 4. Halit Kıvanç televizyonun duayen sunucusu 2022'de 97 yaşında aramızdan ayrıldı. Türkiye'de spor spikerliğinin ve televizyonculuğun efsane isimlerinden biriydi. 5. Vural Çelik komedi dünyasının sevilen yüzlerinden biri olan Vural Çelik 2024 yılında 51 yaşında kalp krizi nedeniyle hayatını kaybetti. Avrupa Yakası dizisindeki Kubilay karakteriyle hepimizi güldürmüştü. Evet dostlar, işte aramızdan ayrıldıklarına inanmakta zorlanacağınız 5 ünlü, hangisinin vefatı sizi en çok şaşırttı? Yorumlara yazın, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.